Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, vaktiniz yerinde mi? Umarım yerindedir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim güzel insanlar. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size güzel dostlarım. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum ve başlıyorum güzel insanlar. İyi ki varsınız. Kim izliyorsa bu fal onundur. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Oo, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Çok böyle gözyaşlarınız var sizin. Böyle aşırı derecede. Onu düşün, bunu düşün, şunu düşün. Yani kafanız o kadar çok yorulmuş ki bu gözyaşlarıyla beraber. Size bunlardan bir an önce bir kurtulmanız lazım. Mutsuz gözyaşlarınız gelecek. Merak etmeyin. O mutlu gözyaşları kendinize çekeceksiniz. Siz elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Her şeyi düzeltmek için, toparlamak için ve yapmaya da devam edeceksiniz. Ve inşallah da toparlayacaksınız arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip düzene sokuyorsunuz hayatınızı. Biraz evet zaman alacak ama en azından da yapmış olacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hayalleriniz için arkadaşlar bir işe girişeceksiniz siz. Ben hayalimin olması için bir işe girişeceğim, koşturacağım. Daha fazlasını yapacağım ve bu hayalimi de ne yapıp ne edip gerçekleştireceğim diyorsunuz. Evet, hayalinizi ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Bir şeyleri toparlama aşamasındasınız. Toparlayacaksınız. İnsan çalıştıktan sonra, çabaladıktan sonra bence toparlar. Çalışan demir pas tutmaz. Siz çalıştıkça pas tutmayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin dostlarım. Şöyle söyleyeyim, bu yazın bir planınız var. Hep böyle her yaz ertelemişsiniz ama bu yaz onu yapacaksınız. Yani her yaz erteledim, erteledim ama bu yaz onu yapacağım, onu gerçekleştireceğim diyorsunuz ve yapacaksınız inşallah dostlarım. Size iyilik periniz var burada, iyilik perisi. Konuyor ve sizi böyle yukarıya uçuruyor arkadaşlar. Burada çok güzel iyilik perisi görüyorum. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek çok güzel iyilik periniz var. Bu peri sizi rahatlatacak arkadaşlar. Ben sizin çok dua aldığınızı da görüyorum. Çok iyilik yapıyorsunuz. Bayandan var, erkekten var. Genci, yaşlısı çok dua alıyorsunuz arkadaşlar. Dua almak bence çok güzel bir şey. Her şeyden önce bence dua daha önemli. Yani bir Allah razı olsun demek bile insanı ne kadar mutlu ediyor. Bu çok güzel bir şey bence dostlarım.
Büyük bir adım atacaksınız siz kariyerinizle alakalı, işinizle alakalı. Çok özel, güzel, büyük büyük adım atıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu adım sizi gerçekten mutlu edecek, sevindirecek bir adım olacak. Yani sonunda başardım, sonunda hallettim diyeceksiniz. Paranızı biriktirmeye devam ediyorsunuz. Kullanacağınız zaman var arkadaşlar. O zaman o parayı işte kullanacaksınız. Yani bir zaman var. O zaman da ben parayı kullanacağım. Almam gereken alacağım. Yapmam gerekeni de yapacağım diyorsunuz. Hayatınızdaki kişi. Bu kişi sizi artık birileriyle tanıştırmak istiyor. Ailesiyle ya da aile bireylerinden biriyle sizi böyle biraz çınlatmış. Ufaktan ufaktan böyle yavaştan yavaştan söylemek istiyor arkadaşlar. Galiba söyleyecek. Böyle yavaştan yavaştan çıtlatmak istiyor. Çünkü sizden başkasını istemiyor. Ben bu kişiyle evleneceğim diyor. Başka bir şey demiyor. Seven insan işte bakın belli ediyor kendini. Sevmeyen de belli ediyor, seven de belli ediyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar ektiğinizi biçmenize çok az kalmış. Ekmişsiniz ekmişsiniz ve biçeceksiniz. Dediğim gibi biçmenize çok az kalmış dostlarım. Burada çok güzel basamaklar var. Paranızı, işinizi arttırıyorsunuz arkadaşlar. Burada çok temkinli ilerliyorsunuz hayata karşı. Basamaklar sizi çok güzel yerlere götürecek. Yani hak ettiklerinizi yavaş yavaş alacaksınız. Size sırt çevirmiş iki kişi var mı? Onlar sizden gelip özür dileyecekler. Bunlar size sırt çevirmişler. Dediğim gibi geliyorlar ve bunlar sizden özür dileyecekler arkadaşlar. Yani çok pişman olmuşlar. Size kötü davrandıkları için, sırt çevirdikleri için çok pişman olmuşlar. Şöyle söyleyeyim, aranıza girmeye çalışanlar bir anda geri dönecek. Tam aranızı bozmaya çalışmak isterken bir şey olacak, bir anda böyle bir geri dönüyorlar. Bir yerde ev yaptıracaksınız ya da hazır ev koyacaksınız arkadaşlar. Bir tarlanız, arsanız mı var, alacak mısınız, miras mı kalacak? Prefabrik ya da konteyner ya da temelden bir ev mi yaptıracaksınız? Böyle bir şeyler var mı kafanızda? Galiba bunları gerçekleştireceksiniz dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani benim de böyle bir sakin, sessiz bir yerim olsun istiyorum diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Ben de hani sakinlikten yanayım, müstakil. Böyle kafa dinleyeceğim, bağ bahçeyle uğraşacağım. Bu insanın toprakla uğraşmak çok iyi geliyor biliyor musunuz? Yapabiliyorsanız yapın.
Birine artık böyle dişinizi gösteriyorsunuz. Yani hiç göstermemişsiniz. Artık diyorsunuz gösterme zamanı, dişimi göstereceğim. Artık anlasın. Yani hep bana banacı tiplerden uzak duracağım artık diyorsunuz. Artık anlasın diyorsunuz dostlarım. A, S, E, I, T harfiyle başlayan burada bir bayan var mı tanıdığınız, arkadaşınız, işten, sosyal çevre, bu akraba olur. Bir şeyler fısıldayacak kulağınıza. Yani yine de bu kişiye pek de inanmayın derim. Biraz böyle sanki ortalığı karıştıran biri gibi geldi bana arkadaşlar. Yani kulağınıza bir şeyler e, fısıldayacak. Yine de bu dediklerine bir dikkatli olun derim. Arı gibi vızır vızır çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bunların karşılığını elbet alacaksınız. Çalışmanıza kadar sizi kıskananlar var biliyor musunuz? O zaman siz de gidin çalışın. Yani insan bir insanın çalışmasına nasıl kıskanır ben anlamıyorum. Sen de git çalış, sen de hızlı çalış, sen de koştur arı gibi. Yani çalışırsan kazanırsın, çalışmazsan kaybedersin. Bu iki iki dört doğru değil mi arkadaşlar? Çok yoranlar var sizi. Yani artık enerjimi o kadar çok düşürdüler ki yoruldum. Plan yapamaz hale geldim. İlerleyemez hale geldim. Bunların yüzünden diyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kişileri artık çevremden uzaklaştırmam lazım ki hani ben de bir önümü göreyim. Şunu yapacağım ya da bunu yapacağım. Bir şeylere başlayayım. Bu negatif insanlardan dolayı başlayamıyorum diyorsunuz. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları gönderirseniz siz çok güzel ilerleyeceksiniz dostlarım. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar koşturduğunuz biri var sizin. Ben evet o kişi için koşturuyorum ama bir sebebi var. Hani koşturmamın bir sebebi var diyorsunuz. O kişiyle alakalı bilgiler toplayacaksınız. Ve ne yapıp ne edip o bilgileri topluyorsunuz ve neyin ne olduğunu da öğreneceksiniz arkadaşlar. Birini araştırıyorsunuz. Birinin böyle sizin eve gelmenizi, gelmesini hiç istemiyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle zorla kabul ediyorsunuz. Ama insan belli ediyor birinin birini sevmediğini belli ediyor. Gözlerinden, mimiklerinden, duruşu, vücut dili, hal ve hareketlerinden. Bu konuda taviziniz vermeyin. Kimi istemiyorsunuz arkadaşlar? Almayın evinize. Yok o küsermiş, o darılırmış. Buna takılırsanız bu sefer siz böyle iki büklüm olacaksınız. Siz böyle bir gerileceksiniz. Yani istemediğiniz kişiyi niye evinize alasınız ki dostlarım?
Şöyle söyleyeyim, burada beş beş rakamı var, elli beş rakamı. elli beş yaşlarında bir bayan, yanında bir erkek. Bu ya torunu ya çocuğu. Size bir sürpriz verecek. Karşınıza çıkacak, o sürprizi verecek arkadaşlar. Ben burada iki tane masa görüyorum. Ve bu masa kalabalık bir masa. Kursa mı gideceksiniz, seminer, toplantı mı, işle mi alakalı, evde mi böyle bir toplaşıp bir şeyler düşüneceksiniz. Böyle bir kalabalık bir ortam toplanmış bir şeyler düşüneceksiniz. Güzel şeyler ama kötü değil. Geçmişe ait sakladığınız şeyler var mı dostlarım? Onları gönderiyorsunuz hayatınızdan. Yani geçmişe dair saklamışsınız, böyle gizlemişsiniz. Onları hayatınızdan böyle bir bir teker teker çıkartacaksınız ve göndereceksiniz arkadaşlar. Çünkü artık istemiyorsunuz. Yani istemiyorum çünkü durdukça bana zarar, gördükçe bana zarar, ne isteyeyim ki diyorsunuz ve istemeyeceksiniz. Size yaklaşan arkadaşlar bir haber var. Bu haber sizi mutlu edecek, sevindirecek çok güzel bir haber arkadaşlar. Bu haber size doğru böyle bir geliyor ve size doğru böyle bir yaklaşıyor dostlarım. Hayırlı bir haber yani. Güzel, hayırlı bir iş. Davanızı kazanıyorsunuz. Davalık, mahkemelik bir durumunuz var mı? Velayet olur, para, tazminat, şikayet olur, boşanma olur. Kazanıyorsunuz. Yani neyi kazanmak istiyorsanız onu kazanacaksınız arkadaşlar. Çok zorlandığınız bir konu var şu an hayatınızda. Diyorsunuz ben <coughs> çok böyle bir zorlanıyorum. Hani ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz. Destek alacaksınız. O zorlandığınız konudan tamamen de sıyrılacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada biri kadrolu bir işe girecek. Siz olur, haneden, yakınızdan biri olur. Çok sevineceksiniz. Yani aşırı derecede sevineceksiniz. Burada kadrolu bir iş görüyorum ben. Yani emeğinizin karşılığını, mükafatını alacaksınız. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, büyük bir ip var. Bu ipleri siz elinize alıyorsunuz dostlarım. İpler hep karşı taraftaymış. Şimdi bu ipleri ne yapıp ne edip elinize alacaksınız. Burada birkaç ay içerisinde arkadaşlar biraz daha kendinizi iyi hissedeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Yani birkaç ay içerisinde biraz daha böyle bir toparlayacaksınız. Kendinizi biraz daha böyle bir iyi hissedeceksiniz. Büyük gelişmeler var hayatınızda. Bunlar bir bir gelip sizi bulacak, böyle teker teker bir bir bulacak. <coughs> dokuzuncu ayda üç tane fırsat geçiyor elinize arkadaşlar. Burada dokuzuncu ay çıkmış. üç tane de elinize büyük bir fırsat geçebilir dokuzuncu ayda arkadaşlar.
Ben burada kolye görüyorum. Kolye mi alacaksınız, satacak mısınız, biri mi sizi alacak? Burada böyle ince, çok hoş bir kolye çıkmış arkadaşlar. Midenize zarar veren şeylerden artık uzak duracaksınız. Hep böyle bağımlılık yaptığınız bazı şeyler var. Bunlar mideyi bozuyor arkadaşlar. Gastrit olur, ülser olur, midede yara olur. Gaz şikayetiniz olur arkadaşlar. Bilemezsiniz ki asit vardır ama midenize zarar veren neyse onlardan bir an önce uzaklaşmanız lazım dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizi böyle zora sokan biri var. Yani bu kişi böyle sizi böyle bir keyfinizi kaçırıyor, moralinizi bozuyor, böyle sizi böyle zora sokuyor arkadaşlar. Bu kişilerden uzaklaşmanız lazım dostlarım. O büyük bir balina yakalıyorsunuz. Sizi mutlu edecek, sizi burada sevindirecek. Burada çok büyük bir balina kafanızın üstüne konuyor arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. İçinizdeki sıkıntıları arkadaşlar siz böyle parça parça yavaş yavaş atıyorsunuz. Yani içinizdeki sıkıntılar böyle parça parça yavaş yavaş gidecek. Böyle kendiliğinden böyle eriyip bitecek o sıkıntılarınız. Dileğinizle alakalı, niyetinizle alakalı burada çok güzel fırsatlar var arkadaşlar. Dileğinizin olması için çok uğraşmışsınız. Uğraşmaya da devam ediyorsunuz. Dileğiniz olumsuz değil. Ben olacağına inanıyorum. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İki tane burada fişek gibi size bir haber var böyle hızlı böyle jet hızıyla. Üzüldüğünüzde bir anda böyle bir gülmeye başlayacaksınız. Ağladığınızda bir anda böyle bir gülmeye başlayacaksınız. Öyle füze gibi hızlı bir tane iki tane haber var dostlarım. Arkadaşlar şurada bakın burada bir adam var. Böyle biraz zayıf <clears throat> ama kafası büyük vücuduna göre. Bu adam elinde bir şeyler saklıyor. Ve size getirecek. Ne saklıyormuş, ne gizliyormuş bunu öğreneceksiniz. Dediğim gibi bir adam bir şeyler saklıyor, söylemek istiyor, söyleyemiyor. Ama siz bunu öğreneceksiniz. Ne sakladığını öğreneceksiniz. Burada çok büyük kocaman bir sıfır işareti var. <clears throat> Birinden kurtulup yeni bir hayata başlamak istiyorsunuz. Sıfırdan başlamak istiyorsunuz. Ve inşallah başlayacaksınız dostlarım. Yani ne yapıp ne edip bu ağırlığı üzerinizden gönderiyorsunuz ve sıfırdan da başlıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyleri böyle sıfırdan başlamanıza çok az kalmış.
Ve şöyle söyleyeyim. Kafanızda yer ettiğiniz bir şey var. Siz onu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bir şeyi böyle kafanıza yer etmişsiniz. Onu ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada bir işaret var. Yani sizin aile büyüklerinizden biri <clears throat> size bir işaret verecek. O işareti arkadaşlar devam ettireceksiniz. İşaretin sonunda çok güzel bir yere çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, biri sizi böyle bir deneyecek. Bakalım yapıyor mu, yapmıyor mu? Arkadaşlar birisi deneyecek. Yakın zamanda bunu fark edeceksiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. <clears throat> Burada ben küçük küçük böyle bir altınlar görüyorum. Yani böyle üç beş üç beş böyle bir altın biriktiriyor musunuz ya da biriktireceksiniz. Altın çıkmış burada. Anlaşamadığınız biri var. Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi, böyle bir türlü anlaşamıyorsunuz. Hep kavga, gürültü, bir iyisiniz, bir kötüsünüz. Buna çözüm bulacaksınız dostlarım. Çünkü bu daha çok kötüye gidecek. Siz de buna hızlı bir şekilde, fevri bir şekilde <coughs> bir çözüm bulacaksınız. Burada çok yapmacık iki tane arkadaşınız var. Yani bunlar o kadar çok böyle yapmacıklar ki bunların gerçek yüzünü zaten, gerçek niyetini zaten göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çıkmazda olduğunuz bir şey var. Ben bir türlü bu çıkmazdan hani kurtulamıyorum. Böyle ne yapacağımı artık şaşırdım diyorsunuz arkadaşlar. Çıkmazdasınız, evet, bundan kurtulacaksınız. Ne sizi böyle üzüyorsa, aşağı çekiyorsa onu hepsini böyle bir yukarı çıkartacaksınız dostlarım. Size yapılanları unutmuyorsunuz. Çok çektirmiş olan kişiler var hayatınızdan çıkmış gitmiş bunlar. Ben onları hiç unutmuyorum. Yani onlar çekecekler. Ben de bunları göreceğim diyorsunuz. Hiç merak etmeyin dostlarım siz. Hayatınıza birini almak istiyorsunuz ama böyle bir korkularınız da var. Yani hayatıma tamam alacağım ama hani böyle bir korkuyorum. Ya olursa ya olmazsa yine üzülürsem. Yani geçmişte aynı diye şimdi aynı olacak diye bir kayda da yok. Böyle biraz şaşırmışsınız arkadaşlar. Ama planlarınız tıkır tıkır işleyecek. Yani geçmişi bir kenara atıp böyle bir sıfırlayıp yeni bir başlangıç hayatınıza kurabilirsiniz dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişiyle kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bunların cevabını alacaksınız arkadaşlar. O kadar çok soru işareti birikmiş ki bunların cevabını alırsam ben o zaman rahatlayacağım diyorsunuz. Ve alacaksınız da. Aklınızdaki kişiyle de burada arkadaşlar barışıyorsunuz. Çok uzun bir konuşma yapacaksınız. O size dökülecek, sen o döküleceksiniz. Bayağı karşılıklı uzun bir konuşma görüyorum böyle. Bayağı böyle, böyle hızlı bir konuşma olacak arkadaşlar. Yani sevdikten sonra insan her şeyi yapıyor arkadaşlar. Engelleri kaldırmak için uğraşıyor. Maddi mi bir şey gerekiyor, manevi mi uğraşıyor. Yani uğraşıyorsa demek ki seviyor, bir şeyler yapmak istiyor. Ama uğraşmıyorsa demek ki bence sevmiyor, bir şeyler yapmak istemiyor da barışmak istemiyor. Özgür olmadığınız bazı konular var. Siz bunlardan özgürleşeceksiniz arkadaşlar. Evet, özgür değilsiniz ama bunlardan özgürleşeceksiniz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.